Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Eymen. Bugün sizlerle birlikte brr gibi çok çok oynuyoruz arkadaşlar. Yani skibidi tuvalet. Yani arkadaşlar burada baya gerçekçi o gerçekçi baya gerçekçi arkadaşlar. Söyleyemiyorum resmen arkadaşlar. Baya gerçekçi ve çok güzel olmuş. Yapanların ellerine sağlık. Ellerine sağlık arkadaşlar. Baya iyi karakterler var. Bu saat adam var. Adını bilmiyorum. Neyse geçelim. Burada baya karakter var arkadaşlar. Skibidi. Neyse bunu almayacağım. Bu ben bunu bilmiyorum ki. Bu eski olan değil mi arkadaşlar herhalde? Titan Titan Speakerman, Titan Kameraman, Upright Titan Kameraman var arkadaşlar. Baya iyi. Şurada da Upright e, Upright Titan T V Man var arkadaşlar. İlk önce ben size T V Man'ı göstermek istiyorum. Girdik arkadaşlar. Oo, süper kırmızı ekran. O baya baya şey var arkadaşlar. Bakayım. Ha, sinirleniyor herhalde bunda. Soğutma süresi. Yani herhalde bunun süresi var. Uzun bıçak var. Çift tepe bu ne? Ha, bu çift oluyor. Salıncak neymiş arkadaşlar? Bakalım hızlıca. Yok, bu değil salıncak. Ha, bu yumruk gibi bir şey arkadaşlar. Gölge kaçış neymiş? He arkadaşlar şey böyle ışınlanma var ya arkadaşlar, ondan bahsediyor. Baya iyi şeyler var. Ben ilk önce bir büyük şehre ışınlanayım. Bak, bence olmaz da. Bakın almadı arkadaşlar. Oh my god. Baya iyi. Çekirdek patlaması var. Bekle bak arkadaşlar bir bakalım. Oy, baya iyi. Uç ne? He, uçuyoruz arkadaşlar. Buradan çıkar var. Çıkar ne? Ha, kel şey çıkıyor kafa arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bizim bu bizimki burada. Neyse arkadaşlar gidelim. Ama çok uzak uzaklaşamıyoruz herhalde değil mi? Yok, uzaklaşabiliyoruz hatta, çok güzel. Oyunu yapanların ellerine sağlık diyorum arkadaşlar buradan. Buradan onu kontrol edebiliyor muyuz acaba? Bir bakalım. Çekirdek patlaması bir bakalım kontrol edebiliyor muyuz? Vallahi kontrol edebiliyoruz arkadaşlar buradan da. Dur yürüyeyim. Aa, bundan geliyor gidiyor. Ee, şimdi şeyi kapatalım arkadaşlar. Oo, Upright Titan kameraman var bir de. Oyun bayağı iyi arkadaşlar. İnanamıyorum. Burada elimde turuncu şey çıktı.
Ultra kırmızı ekran. Bayağı iyi bu abi. Şimdi arkadaşlar şimdi size Upright Titan kameramı bulursam onu göstereceğim. Resetleyelim karakterimizi arkadaşlar. Şimdi girdik arkadaşlar. Ha, bu şey başka mı şeylik falan arkadaşlar. Bir yerde olması lazım. Burada olmaz gibi de tuvalet yeri burası. Burada e, hangi haritaya gideceğini gösteriyor falan filan. Upright Titan kameraman nerede arkadaşlar acaba? Burada Upright'sız hali var. Sadece bu Upright'sız hali var. Baya şaşırtıcı geldi ya. Ben bu oyunu hiç bilmiyordum ki, çok güzel olmuş arkadaşlar. Baya değişik şeyler var arkadaşlar mesela. Bunun adı ne? Ben bunun adını unuttum da baya gerçekçi, inanamıyorum. Burada mı? Bakayım. Bunlar değil arkadaşlar. Ee, bu ama bayağı iyi yapanların ellerine buradan sağlık sağlık diliyorum, evet. Neyse arkadaşlar, benim Türkçe yeniden bozulmadan önce bir tane şimdi şey, ha buradaymış, burada. Arkalardaymış. Ama bu şey hali, no, normal hali değil. E, Skibidi tuvaletleri tarafından ele geçirilmiş hali. Şimdi geldim. Um, bayağı iyi. Uç nasıl? Ha, normal, klasik olanlar. Buraya girebiliyor muyuz? Girebiliyormuşuz. Ben bunun geleceğine inanmıyorum da neyse. Uçuşa kaldı diyorum. Oha. Bayağı iyi. Pom pom çiki çiki pom pom bayağı iyi olmuş. Ben bunu şu an nasıl kullanacağım işte onu merak ediyorum. Bir kendine bir şey zannedip duruyor ya. Neyse şimdi ee, bunları çığlık. Ses gelmiyor. Neyse. Düzenlemekte et. Bu ne? Ha, parazit çıkarma. Şu an herhalde parazit düzenle düz. Aya. Oo, çok iyi olmuş. Yapanın ellerine sağlık buradan. Eller böyle kaldı. Neyse arkadaşlar şimdi tekme neymiş? Tekme atıyor herhalde. Başka. Oha. Bu ne şarkısıymış? Şarkı çalmıyor ki. Oynamayı bırak. Çağlık. Çağlık evet. Ya bu patlama. Uçalım arkadaşlar, bir yere gidelim. Şu haritaya doğru gidelim.
Oo, kavga olacak herhalde. <laughs> Anlayanlar anladı arkadaşlar bunu ne yaptığımı. Neyse arkadaşlar, şimdi zıplamada nasıl? Zıplamıyor. İşte bu sorun. Karakter do e, kilolu çıktı arkadaşlar. Uçuyoruz arkadaşlar. Uçuşu kaldır diyorum. Arkadaşlar bayağı iyi yapmış oyunu arkadaşlar. Burada skibidi tuvaletler sanki buraya basıyormuş gibi bir şey oldu arkadaşlar. Ben de yardım edeyim bari. Vermiş patlayıcılar. Bunu doldur yapayım. Bom bom çık çık pom pom pom. E kanka bro, ne yapıyorsun burada? Şimdi çığlık yapayım. Belki kulağa gider. Aman aman. Çığlık dedim ben. Çekirdek lazeri. Çekirdek lazeri ben de yollayayım. Yandı yandı brış gibi de tuvalet. Tekme yapıştırayım. Kaplumbağa dedem. Allah bunu. Oha vallahi güzel arkadaşlar. Ne yaptım ben? Oha. Aa, böyle bir şey var mı? O zaman ben de bunlara şey yapayım. Ara şarkı çalayım olmasa da. Brrr gibi dop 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 yes yes. Neyse arkadaşlar. Bayağı şimdi o haritayı gezelim arkadaşlar. Bakalım ne varmış haritalarda falan. Skibidi tuvalet var burada. Sonra ne var? Buradan da sonra bitiyor herhalde. Taraflara doğru gidelim arkadaşlar. Bayağı iyi arkadaşlar oyun. Burası şey alanı mı acaba? Evet. Skibidi tuvalet alanı. Buraya e, yetmişte herhalde o Skibidi tuvalet patronu öldürdüler diye hatırlıyorum. Neyse arkadaşlar, şimdi e, videonun sonuna gelmemişiz. Neyse arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gezelim haritada. Buralar neymiş? Oo, bayağı iyi yapmışlar ama oyun yapımcısı. Hayatım mahvedildi. Neyse. Ya neyse. Buraya içine girebiliyor muyuz acaba? Tık şu. Neyse. Bir şey yok ya arkadaşlar, böyle savaşsan gibi böyle birisiyle savaşmak istiyorsun da olmuyor. Neyse arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte Titan kameraman olmaya başlayalım. Resetimizi çektik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar son olarak son olarak Titan kameramanı Titan kameraman yapacağım. Şimdi geldik arkadaşlar. Oo, bayağı iyi yapmışım arkadaşlar. Oyun yapımcısı gerçekten cidden. Oha, oldum arkadaşlar. Oo, oo, karizmatik, karizmatik erkan. Bunda ne var? Ateş gücü var. Yumruk varmış. Kalıp neymiş ki?
Öldü mü? Ölmedi ki bu ama. Canlandır. Mıknatıs ne? Ha, çekiyor. İşte o nereden çıkıyor işte onu merak ediyor. Mücadele yani savaş alanı. O animasyon var. Bayağı iyi olmuş arkadaş. Çekirdek çekirdeğini koru, burası kapanıyor. Açık çekirdek. Çek bayağı iyi. Çekici kal. Çekici bunu bırakınca arkaya doğru gidiyor değil mi? Hayır, gitmiyor. Kalkan var bir de. Bu kalkan da iyi olmuş arkadaşlar. Yaralı var. Ha, kolu koptuğu an arkadaşlar. Kolsuz şekilde kalmıştı. Uçabiliyor hatta arkadaşlar. Jetpack olmadan nasıl uçuyorsa artık. Çekir testere eli. Ha, bu şey olan helikopter alın bir tane skibidi tuvaletten almıştı. Lensi kır. Kırmızı ekranlı. Aha, parazit oluyor burada. Testere elini kırdım. Şimdi arkadaşlar ee, başka ne varmış bir bakalım. Yumruk var. Ondan sonra geri kalanlar. Ama bunun özel gücü azmış. Şimdi şuralara bakalım. Buralar gece zamanı falan filan. Bana ne ya? Neyse arkadaşlar. Ee, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.